Küresel Analiz programından bir kez daha merhaba değerli izleyiciler. Her hafta Türkiye'nin, dünyanın ve Amerika'nın önemli gündem maddelerini ve başlıklarını sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Bu haftada aslında biz konuğumuzla çok daha önceden sözleşmiştik ama galiba tam da zamanı oldu. Çünkü Türkiye önemli bir anlaşma imzaladı. Sayın Cumhurbaşkanı da yeni döndü zaten. Biliyorsunuz Türkmenistan, Azerbaycan ve Türkiye arasında önemli bir adım atıldı. Biz aslında biraz Rusya üzerinden konuşmak istiyorduk. Şimdi Türkiye denklemini de konuğumuza soracağız. Bugün çok önemli bir ismi aramızda ağırlıyoruz. TESPAM Başkanı Sayın Oğuzhan Akyener konuğumuz olacak. Oğuzhan Bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Az önce de söylediğim gibi biz sizle aslında daha öncesi için sözleşmiştik. Fakat bugün de tam da zamanı oldu. Güzel de bir sonuçla döndü Sayın Cumhurbaşkanı. Öncelikle bu yeni anlaşma ile ilgili masadakilerin Türkiye'ye neler kazandıracağı ile ilgili bir bilgi almak isterim sizden. Buyurunuz efendim.
Tabii. Aslına bakarsanız Türkiye, yani Türkmen gazının Türkiye'ye gelmesi, hatta Türkiye üzerinden de Avrupa'ya sevk edilmesiyle alakalı çok uzun yıllardır fikir aşamasında bazen yapılan ikili görüşmeler nezdinde çalışmalar sürmekteydi. Tabii ilk defa, yani bu günümüzde geldiğimiz konum itibariyle düşünürsek ilk defa biz bu sürecin daha somutlaşmasıyla alakalı bu böyle yani olası bir neticeye daha yakınız. Yani neden diye sorduğumuzda şuna bakmamız gerekiyor. Birincisi, Türkiye ve Türk devletleri arasında ilk defa bu denli yakın bir ilişki süreci var. Yani biliyorsunuz Türk Devletler Teşkilatı'nı kurduk. Türk Devletler Teşkilatı nezdinde enerjinin ön plana çıkartılmasıyla alakalı birçok çalışma yapıldı. Öte taraftan Hazar'ın statüsü çözülmüş durumda, biliyorsunuz bundan birkaç sene önce Hazar'da Türkmenistan ve Azerbaycan birbiriyle kavgalı ve arada anlaşma sağlanamayan iki devletti. Lakin şu an özellikle mesela dün Cumhurbaşkanı'nın ilgili ziyaret dahilindeki açıklamalarına baktığımızda hatta Azerbaycan ve Türkmenistan arasındaki ihtilaflı denizdeki petrol ya da doğalgaz sahalarının dahi işletilmesiyle alakalı bazı adımlar atılabileceğinden bahsetti.
Bunun yanı sıra Türk Devletleri Teşkilatı dedik. Öte taraftan Hazar'ın statüsü dedik. Bunun yanı sıra dünya bir enerji krizinden geçiyor, bir gaz krizinden geçiyor.
Evet.
Yani bu bağlamda baktığımızda Avrupa Birliği için doğal gaz hiç olmadığı kadar önemli ve Rus gazından bağımsız bir politika izlemek çok daha önceliklendirilmiş bir politika haline geldi. Bunların hepsine ek olarak belki bölgedeki Hazar'ın doğusunda kalan enerji kaynaklarının şayet Batı bunları almazsa, buralardan pay elde edemezse tamamıyla Çin'e kayacağı, Çin'in buradaki pastanın hepsini kendisine istediğinden hepimiz hemfikiriz. Bu sebeple zaten Türkiye'nin bu bağlamda ortaya koymaya çalışacağı dış politika hem Batı hem Avrupa hem Amerika tarafından desteklenecektir. Böyle bir zemine doğru süreç ilerlemiş duruma geldi. İşte tam da bu sürecin merkezinde Türkiye, Azerbaycan'ı da yanına alarak önemli bir hamle yaptı. Ve bu hamle dahilinde Türkmen gazının öncelikle Azerbaycan'a, Azerbaycan'dan da Türkiye'ye ve belki Türkiye üzerinden de Avrupa'ya sevkiyatı ile alakalı en azından hemfikir olunduğuna dair bir gündem maddesi ortaya koyuldu. Tabii bunun artık detaylarını konuşmak gerekiyor. Yani bundan sonra nasıl bir süreç izlenecek, ne kadar bir gaz üretimi olacak, hangi miktarda gaz, hangi şartlar ve koşullarla hangi güzergahtan taşınacak gibi bunları çalışmamız gerekiyor.
Şimdi bir yıl içinde tamamlanacak gibi bir cümle sarf edildi. Bir de Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki aynı zamanda elektrik için de biz aslında bir ortaklık, bir koridor düşünebiliriz diyor. Ve vizelerin kaldırılması veyahut da çok minimal rakamlara indirilmesi bu ülkeler arasında, bu üçlü güzergah arasında da gidişin, gelişin, ticaretin çok daha kolaylaştırılması hedefler arasında dedi döndüğünde. Bunlarla da ilgili fikrinizi alıp biraz da Rusya cephesine dönelim.
Tabii yani birincisi zaten vizelerin kaldırılması gerçekten ilişki silsilesinin geliştirilmesiyle alakalı çok önemli. Öte taraftan yapacağımız analizler belki hızlı bir şekilde doğal gaz nakline fırsat vermeyebilecektir ya da yerine göre çok ekonomik görünmeme ihtimaline karşı. Yani özellikle elektrik konusunda haliyle elektriği biliyorsunuz, çift yönlü transfer edebiliyorsunuz. Türkmenistan'da üretilebilecek elektriğin ki doğal gaz elektrik üretme noktasındaki en önemli kaynaklardan bir tanesi ve kısmen temiz olarak ifade edebileceğimiz bir kaynak. Türkmenistan'da üretilen elektriğin doğalgaza çevrilmeden de Türkiye'ye taşınması mümkün. Türkiye'ye taşındığında zaten o elektriğin Avrupa piyasalarına da, Irak piyasasına da, Rusya piyasasına da erişmesi söz konusu olabilecektir. Hatta ters yönlü olarak Türkiye'deki elektriğin de yine Türkmenistan'a sevk edilmesi ya da belki o piyasalardan Pakistan, Afganistan, Hindistan'a kadar açılabilmesi söz konusu olabilecektir uzun vadede.
Şimdi bu perspektiften baktığımızda tabii bir yıllık bir zamandan bahsettiniz. Tabii bir yılda bu süreci geliştirmek mümkün değil ama bir yılda en azından süreci somutlaştırmayla alakalı önemli adımlar atılabilir. Yani şöyle, şimdi birincisi Türkmenistan'da hangi sahalar, hangi dönemde nasıl geliştirilmesi planlanıyor? Hazar'da nasıl bir boru hattı inşa edilecek? Akabinde ilgili satış anlaşmaları neye göre yapılacak? Bunların hepsi çok detaylı hummalı çalışmalarla şekillenebilecek bir süreç izlemesi gerekiyor. Ama uzun vadeli baktığımızda gerçekten Türkmenistan'ın eğer doğru yatırım ortamı kurgulanırsa, bakın bu da çok önemli. Yani şu an için birçok petrol şirketi Türkmenistan'a yatırım yapmak istemiyor. Yatırım yapacak bir ortam görmüyorlar. Yani bu önemli. Yani Türkmenistan'ın 20 trilyon metreküp doğalgaz rezervi var ama yani Türkmenistan'ın vergi mevzuatları, proje başladıktan sonra vergi dilimlerinin değiştirilebilme riskleri, bunları göz önünde bulundurduğumuzda bunlarla alakalı bazı değişiklikler yapılmalı ki yatırımcı çekebilsin.
Hı hı.
Yani işte bu bağlamda Türkiye yine Türkmenistan'a yol göstericilik noktasında destek olabilir. Akabinde ciddi anlamda bir yatırım Türkmenistan'a kayarsa 2050 yılına geldiğimizde ilave 65 milyar metreküp daha doğalgaz ihraç edebilir. Bu pozisyona gelecektir Türkmenistan. Ki ilave 65 milyar metreküp, hani ülkemizin en son 62 milyar metreküp olduğu düşünülürse tüketiminin çok ciddi anlamda bir hacim anlamına geliyor. Çok ciddi anlamda bir potansiyel ihtiva ediyor. Hatta buna ek olarak bu 65 milyar metreküpe ek olarak Kazakistan ve Özbekistan'daki olası gaz ihracat potansiyellerinin dahi buraya bağlanması, eğer boş kapasite varsa ve Türkiye üzerinden de ilgili pazarlara sevki mümkün olabilecektir.
Şimdi Avrupa Birliği'nin deniz yoluyla taşınan Rus petrolüne ambargosu ve tavan fiyat uygulaması ortaya çıktı. Şimdi tabii ki bundan sonra hani enerji piyasasında neler yaşanacağını soracağım ama ve lakin bu tavan fiyat uygulamasını bize bir izah ederseniz izleyicilerimizle birlikte biz de tekrar etmiş olalım, öğrenmiş olalım. Ondan sonra da seyri ve yansıması ne olacak bunu değerlendirmenizi rica edeceğim.
Evet. Aslına bakarsanız tavan fiyat uygulaması daha önce denenmiş bir uygulama değil. Yani Amerika öncülüğünde G7 ülkeleri, Avrupa Birliği ülkeleri ve Avustralya'nın dahil olduğu yapı Rusya'nın gelirlerini azaltabilmek maksatlı olarak dediler ki biz Rus petrolünü alacaksak, bizim bünyemizdeki şirketler, tedarikçiler Rus petrolü alacaklarsa buna biz bir tavan fiyat uygulayalım. Yüksek fiyattan alınmasın, hem fiyatlar baskılanmış olsun tarzında Bir karar aldılar ve bu kararı 5 Aralık tarihi itibarıyla aktive ettiler Avrupa Birliği piyasaları için. Şimdi tavan fiyat genel anlamda bu. Son günde, yani çünkü fiyatta tam net bir uzlaşı sağlanamamıştı. Son günde muhtemelen Çin piyasalarına Rusya çok daha uygun fiyatla petrol satıyor. Çin piyasalarının aldığı fiyat bandına yakın bir fiyat bandı olan 60 dolara bu bağlamda kabul ettiler.
Hı hı.
Şimdi Rusya tabii satmayacağım dedi. Hatta çok daha sert açıklamalar yapmıştı ama muhtemelen kayıt dışı satış devam ettiği göz önüne alınırsa belki de boru hattı satışları zaten devam edecekti. Macaristan'ın durumu da bu bağlamda önemli. Bunların hepsini üst üste eklediğimizde Rusya'da satış yapmaya devam ediyor aslına bakarsanız. Ki henüz hani zaten satışlar uzun vadeli kontratlarla teşkil edildiğinden, yani şunu ifade etmek istiyorum. Ben bir örneğin Avrupa'da bir rafineriyim. Zaten bugün kullandığım petrolü benim bir ay öncesinden sipariş etmiştim. 10 gün sonra kullandığım petrolü 20 gün öncesinden sipariş etmiştim gibi düşünün. Yani daha biz bu 60 dolarlık limitasyonun etkilerini çok fazla fiyatlar üzerinde görmedik. Şimdi böyle bir karar aldılar. Ve bu kararı aslında şöyle de uzattılar. Rafineri ürünlerine yönelik de 5 Şubat'ta bir tavan fiyat uygulaması getireceğiz tarzında bir açıklama yaptılar.
Hı hı.
Tabii rafineri sektörüyle ham petrol sektörünün pozisyonları çok farklı. Yani bunları ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor. Ham petrol sektörüyle alakalı alınan bu karar aktive edildi. Şimdi tabii bunu nasıl denetleyecek Avrupa Birliği ya da ilgili ülkeler? Birincisi nakliye, ikincisi sigortalama şirketleri üzerinden, üçüncüsü finansal sistemler üzerinden bu kararı denetleme ile alakalı aksiyon aldılar. Yani şöyle söyleyelim, Avrupa'da bir rafineri şimdi Rusya'dan petrol talep ettiğinde bütün evraklar zaten gümrüklere ve benzeri limanlara bildiriliyor. Adamlar bakacak, 60 doların üstündeyse kabul etmeyecekler. Şimdi Rusya bunu satmayacağım diyebilir. Ya da şöyle yapılabilir. Genelde bu çok yapılıyor. Denizde geminin menşeiyle oynanarak ya da gemiden gemiye transfer yapılarak Rus petrolü sanki başka yerlerin petrolüymüş gibi Avrupa piyasalarına sokulabilecektir. Şimdi bu bağlamda hani hacimsel anlamda konuşursak Avrupa Birliği geçen sene 2,5-2,6 milyona yakın günlük petrol ithal ediyordu Rusya'dan.
Hı.
Bu karar uygulanmadan önceki sürece kadar Avrupa Birliği zaten birçok rafineri Rusya'dan petrol tedariğini böyle bir karar uygulamaya geçmemiş olsa dahi azaltmıştı. 1.7-1.8 milyon varillere kadar düşmüştü. Tabii bu resmi petrol, yani belki 2'ye düştü ama aradaki 300 bin varillik kısım dediğim gibi menşeiyle oynanarak Avrupa Birliği'ne sokulmaya başlanmıştı.
Şimdi 1.7'ye düştü. Bunun da bu aradaki farkın da önemli bir kısmını Amerika karşıladı. Yani Amerika'da gazda olduğu gibi petrol ihracatı noktasında da Avrupa Birliği için bir anda önemli bir partner haline geldi. Şimdi bundan sonra da biz yine aradaki şimdi Druzhba hattının, yani boru hattıyla Avrupa'yı petrol olarak besleyen Druzhba hattının aktif çalışmaya devam edeceğini de varsayarsak ve bu hattın kapasitesinin 1 milyon varil olduğunu düşünürsek arada 700 bin gibi bir sıkıntılı alan kalıyor, hacim kalıyor. İşte bu sıkıntılı hacmin de belki bir 200-300 bini gemi transferleri ya da menşeyle oynanarak yapılabilir. Yani geriye kalan 400 ila 600 bin varillik kısım ise yani başka ülkelerden tedarik edilebilir. Şimdi bu süreç ne anlama gelecek? Bu süreç birincisi artık önümüzdeki 15 gün 20 gün içerisinde yavaş yavaş petrol lojistiğini baskılamaya başlayacak. Yani çünkü sigortalama maliyetleri artacak. Mesela Türkiye şu an Avrupa Birliği'nin...
Tabii Türkiye sigortanın tam olduğunu görmek istiyor. Bununla ilgili belgeler istiyor. Sonuçta da bir kuyruk var. Boğazlar da önemli bir merkez. Doğru söylüyorsunuz. Ben de bunu soracaktım. Girdiniz zaten.
Evet. Yani bakın, Türkiye bu noktada kesinlikle haklı. Neden haklı? Hatta bu bağlamda Türkiye'yi suçladı bazı Avrupalı ya da Amerikalı yetkililer. Yani Türkiye'nin bu bağlamda suçu yok. Şayet siz uluslararası hani third party olarak ifade ettiğimiz büyük sigortalama şirketlerinizi bu oyunun dışına çekmişseniz, şimdi Rus tankerleri de boğazlara girdiğinde kaza olur da petrol sızıntısı olursa bunun bedelini kim ödeyecek?
Hı hı.
Yani Türkiye'de haklı olarak kendi deniz alanlarından geçecek bu bağlamdaki gemilere eğer sigortanızı gösteremiyorsanız, hani uluslararası büyük firmalardan, akredite firmalardan sigorta yaptıramıyorsanız o zaman bizim akredite olarak kabul ettiğimiz firmalarla çalışıp anlaşıp sigortalarınızı yapacaksınız, öyle geçeceksiniz diyor.
Doğru.
Yani bakın burada şu sonuç çıkıyor. Yani Türkiye kendi deniz alanlarının, yani kendi çevresel problemlerini garanti altına almaya çalışıyor. Yani Türkiye haklı bir hamle yapıyor. Ama şimdi bakın ne oluyor? Birincisi lojistik kilitleniyor. İkincisi sigortalama maliyetleri yükseliyor. Şimdi sadece Türkiye değil, şimdi başka limanlar da aynı aksiyonu, aynı tutumu gösterebilir. İşte yavaş yavaş bu petrol fiyatları üzerine yavaş yavaş baskı unsuru oluşturmaya çalışacak. Öte taraftan yani Rusya gibi hemen yakın bir coğrafyadan alırken birçok batılı rafineri şimdi daha uzak coğrafyalardan yakın niteliklerdeki petrolü almaya çalışacaklar. Aynı zamanda daha verimsiz bir teknik süreç işleneceğinden, çünkü her rafineri belli niteliklerdeki petrolü en verimli işleyecek şekilde dizayn edilmiştir. Yani belki bu dizaynlarına göre rafinaj sektör verimliliği de düşecek. Yani bu hem ham petrolü hem akaryakıt fiyatlarına baskı unsuru oluşturacak şekilde karşımızda duracak. Öte taraftan Tabii şöyle bir avantajı var sadece. Şimdi bu taraftan bu fiyat baskısı olduğu müddetçe öte taraftan da Çin'de diyor ki, yani Rusya ile yaptığı müzakerelerde bak adamlar sana 60 dolar limitini koyuyor diyerek bunu kullanarak Çin'de 60 dolar alıyor şu an Brent petrolü. Yani 80 dolara çıkmış olmasına rağmen işte bu sayede en azından hani ucuza Rus petrolünün piyasaya ucuza satılması sağlandığı için ki Rusya'da bölge hani dünya petrol arzında önemli bir oyuncu olduğu için hani daha önce gördüğümüz gibi o 120-140 dolar fiyat bantlarının o çok yüksek dalgalanmaları görmeme noktasında bir sigorta olarak karşımızda 60 dolar duruyor. Ama çok efektif Rusya'yı durdurabilecek mi? Hayır.
İşte ben de ona gelecektim. Şimdi 5 Şubat kritik bir zaman dilimi. Yani Avrupa Birliği Rusya'dan petrol tedarikini bu noktada sonlandırmayı planlıyor. Şimdi bundan sonra hem tabii merak edilen sadece yapabildiği Avrupa Birliği'nin ve Avrupa'nın yaptırım uygulamak Rusya'ya. Bu da zaten konuşuluyor. Devam eden Rusya-Ukrayna savaşında her ne kadar daha farklı adımlar atılması istense de böyle bir ambargoyla devam etmeye çalışıyorlar. Şimdi zaten siz de söylediniz, malum haberlerde her gün görüyoruz. Avrupa gerçekten çok ciddi bir enerji krizinde. Yani Almanya'da farklı önlemler alınıyor, işte farklı Avrupa ülkelerinde hatta artık yani saatle yakın yakmayın, işte büyük bir kış geliyor ama yine de çok dikkatli olalım, işte duşunuzu şu kadar dakika alın falan filan. Böyle insanların çok da alışık olmadığı, devlet tarafından da telkin edilen yaptırımlar noktasına geldi Avrupa. Peki şimdi bu ambargolar hem Rusya'yı nasıl etkiler veya sizce etkiler mi? Hem de Avrupa'daki bahsettiğimiz bu krizi daha da derinleştirmez mi? Alternatif ne olabilir?
Yani şimdi Avrupa petrol ve ham petrolden ziyade daha çok doğal gazda çok büyük bir kriz yaşıyor. Doğal gaz arzı noktasında büyük bir kriz yaşıyor. Ve bu doğal gaz krizini yönetmek öyle çok da kolay gözükmüyor. Öte taraftan hani şu an mevcut getiri yapılan 60 dolarlık limitasyon, yani dediğim gibi az önce ifade ettiğim şekilde hani 1.7 milyon varil olduğu düşünülürse, bakın Rusya petrol satmayacağım. Aslına bakarsanız Putin hiç petrol vermeyeceğim dedi. Avrupa Birliği bunu kabul etti. Yani aslına bakarsanız Putin'in buradaki açıklamaları şu anlama gelmeliydi. Yani petrol boru hattındaki sevkiyatı da kesseydi Putin, o zaman Avrupa Birliği gerçekten çok dara girerdi. Ama zaten şu an için en çok ham petrolü boru hatlarından alıyor Avrupa Birliği. Yani 1.7 milyonun 1 milyonu neredeyse boru hatlarından alabiliyor. O kalan 700 bin varillik kısmında bir kısmını dediğim gibi menşeyle oynar, süreci yönetebilir. Yani petrol fiyatları biraz baskılanır ama çok yüksek seviyelere çıkmaz. Birkaç dolar artabilir önümüzdeki ay itibarıyla.
İşte bu şekilde yönetilebilir ham petrol noktasında. Avrupa çok çok zarar görmeden ham petrol noktasında bu krizi atlatabilir. Öte taraftan Rusya çok mu zarar eder? Rusya da çok zarar etmez. Hani dediğim gibi sadece genel anlamda 80 dolardan satabileceği petrolü 60'tan 65'ten satmış olur ama satmaya devam eder. Belki 300-400 bin varillik bir normal arz hacminde bir azalma söz konusu olur. Onda da fiyatlar yükselirse onu bir şekilde bertaraf da edebilir. Navlun maliyetleri ve lojistik maliyetlerinden biraz zarar görür ama onu da yine tedarikçilere yansıtabilir. Onun da farklı formülleri var Rusya için. Yani Rusya için çok fazla şartlar değişmez görebildiğimiz kadarıyla. Avrupa petrol krizini yönetebilir ama şimdi Şubat'ta rafineri ürünlerine yönelik de bir yaptırım başlayacak. Şimdi rafineri krizi, rafineri sektörü dediğimizde durum başka bir noktaya geliyor. Çünkü petrol fiyatlarındaki kriz bir etkiliyorsa rafineri krizi, rafineri sektörü 1,5 etkileniyor. Yani dünyada zaten rafineri ürünü noktasında ciddi anlamda bir arz problemi var. Avrupa Birliği de yan mamul ve dizel noktasında Rusya'dan ciddi anlamda tedarik yapıyor. Ve rafineri ürünleri boru hattıyla gelmiyor. Yani az önce ifade ettiğim gibi şimdi ham petrole tavan fiyat getirdiğinizde, denizden gelen ham petrole tavan fiyat getirdiğinizde tedariğinizin yarıdan azı etkileniyor. Ama rafineri ürünlerin hepsi şeyle geliyor, deniz aşırı geliyor. Yani bu sefer gerçekten sistem kilitlenecektir. Yani dizel fiyatları zaten rafineri krizi sebebiyle yüksek ya da diğer yan mamuller rafineri krizi sebebiyle yüksek. Yani bu şu anlama gelecektir. İçinden çıkılamaz, yönetilemez bir durumla karşı karşıya kalınacaktır. İşte bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Bunu çözmesi gerekiyor Avrupa Birliği'nin ya da o 5 Şubat kararı noktasında bence birkaç defa daha düşünmesi gerekiyor. Yani bu ham petrolde yaptığı gibi rahat olmayacak eli. Doğalgaz noktasında ise doğalgazda haliyle iklim koşulları sertleştikçe, kış biraz daha bastırdıkça, öte taraftan depolar da yavaş yavaş azalmaya başladıkça, bununla alakalı veriler kamuyla paylaşıldıkça doğalgaz fiyatları Avrupa'da yükselecek. Hele bir de bunun üzerine diyelim Amerika'dan gelecek LNG tedariğinde hani iklim koşullarına bağlı olarak diyelim Atlantik Okyanusu'nda fırtına çıktı, Meksika Körfezi'nde fırtına, kasırga çıktı gibi bu tarz sebeplerle tedarik zincirinde problem yaşanırsa doğalgaz fiyatlarının da çok yükselebilmesi söz konusu. İşte bunu baskılayabilmek için de doğalgaz piyasalarına yönelik, sadece Rus gazı demiyorum bakın, doğalgaz piyasalarına yönelik serbest piyasa mekanizmasının aslında aksine olacak şekilde bir üst tavan fiyat getirmeyle alakalı görüşmeler sürüyor ama bu fiyatta da uzlaşabilmiş değiller.
Hı hı.
Ama böyle bir fiyata Avrupa Birliği'nin ihtiyacı var. Yani petroldeki fiyat gibi olmaz. Doğalgaz fiyatı daha makul uygulanabilir ama fiyatı da çok dikkatli seçmeleri gerekir.
Çünkü şöyle bir durum var. Kış şartları çok zorlaşırsa Çin gerekiyorsa fiyat kırdırıp LNG'yi tedarik eder. Bu sefer Avrupa Birliği gerçekten gazsız kalabilir. Hani buna dikkat etmek gerekiyor ama yine depo doluluk oranlarıyla bu kışı atlatacaklar ama önümüzdeki kışa artık dua etsinler de kuzey akım bir boru hattı onarılabilsin, oradan tedarik sağlasınlar. Yani şuna da dikkat edelim. Bakın Avrupa Birliği ham petrol alımını tamamen kesmedi. Boru hattıyla petrol almaya devam ediyor. Öte taraftan doğal gaz alımında da halen Türk akımı, Rusya ve Ukrayna güzergahları çalışıyor. Sadece kuzey rotası sabotaj sebebiyle çalışmıyor. Yani Avrupa Birliği genel anlamda şu durumda: tamam biz Ukrayna'yı destekliyoruz ama Rus petrolünü, gazını almaya devam edelim durumundalar.
Hı hı. Evet, ama şimdi önemli bir kriz bu sene yaşanmasa dahi ki yani kriz yaşanacak da hani gazsız kalma riski olmasa dahi önümüzdeki seneyi öngöremiyoruz diyorsunuz. Kaldı ki daha bizler de yani politika konusunda, uluslararası siyaset konusundaki uzmanlar da Rusya-Ukrayna savaşının birinci senesine Şubat'ta gireceğiz.
Evet.
Daha ne kadar devam edeceği konusunda bir bilgi yok. Rusya'nın geri adım atacağını da bu noktadan sonra kimse düşünmüyor. Enteresan bir tablo olacak önümüzdeki sene 2023'te, hatta 2023 sonunda çok daha farklı bir tablo konuşuyor olabiliriz sizinle.
Evet.
Son olarak şimdi alternatifler ne olabilir?
Öncelikle şunu ifade edelim. Rusya enerji oyununun dışında tutulamayacak büyük bir oyuncu. Yani hem petrol hem doğalgaz hem kömür hem uranyum alanında. Yani bakın hani ikincil enerji kaynaklarını sağlayacak bütün kaynaklardan bahsettik burada.
Evet.
Yani kömürü, uranyumu da dahil, petrol, doğalgazı geçtim. Yani öte taraftan diğer petrol ihracatçısı ülkeler gibi değil, Rusya'nın gayri safi yurt içi hasılası üzerindeki enerji kaynak, yani enerji satışlarının ağırlığı %17'ler ile 20'ler arasında fiyatlara göre değişiyor. Yani bakın Rusya'nın başka şeyleri de var. Yani sadece enerjisi yok. Yani o sebeple kendi teknolojisini üretebilen, kendi kendine genel anlamda yetebilen, ciddi anlamda bir hinterlandı olan medeniyet coğrafyası ya da eski sömürdüğü coğrafya olarak ifade edebiliriz. Olan bir Rusya'yı bu şekilde hani birkaç seneyle bazı yaptırımlarla, ambargolarla sıkıştırmak çok fazla ya da dize getirmek mümkün değil. Öte taraftan Putin'in gerçekten çok güçlü bir iradesi de var ülke üzerinde. Yönetim kabiliyeti var. İşte bu perspektiften baktığımızda enerji tabii ki ön plana çıkıyor ama Rusya sadece enerjiden ibaret değil. Öte taraftan Rusya'nın enerji kartını aslına bakarsanız çok aktif olarak da kullanmış değil. Gerçekten enerji kartının masaya gerçek anlamda itmesiyle Avrupa Birliği yönetemeyeceği bir krizin içerisinde kalır.
Yani şöyle ki mesela bakın şu an Avrupa Birliği'nde gaz fiyatları 40 dolar, 42 dolar fiyat bandında, MMBTU cinsinden konuşuyorum. Rusya, Ukrayna, Belarus ve Türk akımı rotalarından yaptığı sevkiyatı sonlandırırsa fiyatlar yarın 100 dolar. Yani yönetilemez bir duruma gelir. Hemen direkt olarak. O zaman az önce konuştuğumuz şu da yetmez. Yani hani o zaman depolama imkanları da yeterli olmaz. Hani sadece fiyat noktasında üzülmezler. Gaz bulamıyoruz diye de üzülme durumuna geçerler. Yani ortada gerçekten böyle bir realite var. Petrol noktasında ise petrol az önce ifade ettiğim gibi biraz daha rahat yönetilebilir. Yönetilebilmesi noktasında Rusya başka kaynaklara, başka pazarlara doğru yönelir. Dediğim gibi kesilen petrolün bir kısmı menşeiyle oynanarak yine Avrupa Birliği'ne gönderilir, sevk edilir. Çünkü mesela ben bir Avrupalı tedarikçi olsam Suudi Arabistan'dan daha az verimli rafinerimi çalıştıracağım Brent piyasa fiyatları üzerinden bir petrol alacağıma menşeiyle oynarım. 65 dolara işi bitiririm. Biraz daha uygun fiyata Rus petrolünü alırım. İşi bitiririm. Navlun ve lojistik maliyetlerinden de biraz işi hani fiyatı düşürmüş olurum. Bence bu işi böyle yönetirim. Daha mantıklı gelir bana. Yani Avrupa'daki birçok eğer rafineri eğer bu bağlamdaki oyunu kurgulayabilecek kabiliyetleri varsa, ki bazılarının var biliyoruz, bunu yapacaklardır. Yani bu şu anlama geliyor. Rusya'yı öyle hani Avrupa piyasalarının da petrol piyasalarının dışında çok fazla tutamayacaklar ki zaten petrol boru hattı üzerinden, Dürüzbe hattı üzerinden de sevkiyat devam ediyor.
Yani oldukça net bir şekilde açıkladınız. Evet, uzak tutmak mümkün değil. Az önce de söylediğim gibi yani öyle bir coğrafya var ki bu coğrafya zaten hani yapılabilecek hiçbir şeyin kalmadığı bir nokta. Oğuzhan Bey, çok teşekkür ediyorum. Oldukça aydınlatıcı oldu. Sizinle konuşmak büyük bir keyifti. İlerleyen günlerde tekrar bir arada olmak dileğiyle deyip size çok teşekkür ediyorum.
İnşallah, rica ederim.
Değerli izleyiciler, şu anda enerji konusu, tabii ki kış ayının artık doruk noktalarına çıkıyoruz. Avrupa'da sürekli olarak bir doğalgaz krizi yaşanıyor, enerji krizi yaşanıyor, petrolle ilgili gelişmeler. Bunların hepsini derleyip toplayıp hem Türkiye bazında hem yaptığımız son anlaşma hem de Rusya ve yaptırımlar üzerinden konuşmak istedik. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte oluncaya dek hoşça kalın.